Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün eee, şimdi şunu söylemek istiyorum ki Cherry
Efendim?
ve kardeşi saçımı kesti ve boyadı. Ha, kesmekle de kalmıyor, boyuyor. Boyamakla da kalmıyor, kesiyor. İşte öyle oldu. Tamam. Neyse, boş ver. Ee, boş verin. Baş... Evet. E, şimdi slime yapacağız. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki Toca Boca'nın e, böyle paralı sürümünde şey gelmişti. E, e, şöyle bir, bir şey gelmişti.
Slime'lar.
E, yani slime'lar demeyelim de slime kutusu gelmişti slime yapmak için.
Evet.
E, yani slime şeyi. E, ondan bir slime yapmayı düşündük.
Evet, e, bu arada evi neden değişik olduğunu sorarsanız yeni eve taşındı Hilal. E, ama daha eşyalar falan yok. Sadece böyle yani. Hiçbir eşya yok gördüğünüz gibi.
E, arkadaşlar ben bu arada e, annemle babamla yaşıyorum bu evde. E, diğer evim, yeni evimde şey yapacağım. Tek bir ev alacağım.
Evet, e, o zaman biz geçelim mi?
Geçelim.
Yapmaya. Tamam, o zaman bir kalkalım şöyle. Aa, dur bir dakika, ben minderleri getireceğim.
Tamam.
Arkadaşlar ben getirip geldim minderleri. Şimdi bunların üstüne oturacağız. Ve yapacağız.
Herkes kendi slime'ını yapacağız.
Evet.
Yapacak. Gerçekten çok güzel bir...
Vay, çok güzel.
Dur dur. Dur dur. Tıkıyor mu?
Bayağı bir çıktı.
Vay canına. Baba yani e, baya baya çıktı da.
Ee, tabak falan almadık. Direkt yerde yapacağız. Meydan okuyoruz.
Tabak falan almadık mı? İçinde var.
Yok yani karıştırma kabı falan.
Ha. E, o zaman o zaman geçelim.
Hilal bir tane yaptı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu ve dağınık Hilal her yeri dağıtmıştı. Ben topladım.
Ben de yiyeceğim.
Vay, hala şaşırıyorum.
Hayır.
Şimdi ben de bir tane yapacağım.
Kanka öyle bize yapmayın kanka.
Ee, bu arada arkadan ses geliyorsa özür dileriz. Ee, yeni komşular taşındı. Tamam. Şimdi ben de bir tane yapacağım. Şunu yapayım.
Bebekler ağlıyor.
<gasps> Çok güzel.
Çok güzel.
Ay, çok güzel.
Çok güzel oldu.
<laughs> Ee, şimdi İloş sen de bir tane yap.
Ee, ben mi yapayım? Ee, ben denemeliğine yapmıştım ama sen istersen tekrar bir tane daha yap.
Evet. Evet. Tamam, pekala. Aa, benim de böyle oldu. Demek ki aynıymış.
Renklere göre şey yapıyor.
Sen de yap.
Bir saniye hemen yapıyorum.
Arkadaşlar Metehan'ı bulamıyoruz.
Şöyle koy. Aa, çok güzel.
Aa, senin de aynısı oldu.
Tamam, şimdi sıra sende.
Tamam, ben de yapıyorum.
Şimdi açık mavi yapacağız herhalde. Evet, tam bu şeffaf ama.
Aa, bu çok güzel oldu. Evet. Aa! Yardım et.
Sen bir git yüzünü yıka gel.
Aa! Aa! Arkadaşlar zoom'u çıkartabildim.
Çok güzel. Tamam, ben de en sonuncusunu yapayım. Bu da açık.
<laughs> Bak ne yaptım.
Ya, ya of.
Bunu süs mü olur?
Ah!
Seninki de gitti. Dur çıkartayım. Aa, ah, oldu al.
Tamam. Ay çok güzel. Ah!
Heh, tamam.
E, Allah'tan çok yapışmamıştı.
Ben en çok şu şeffafla pembeyi beğendim.
<laughs>
Uhu.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben artık bunlarla oynayacağım. Çocuklar da çok beğenecek.
Bu arada çocuklar nerede? Onları da çağırıp geliyoruz.
Biliyoruz.
Abi ya bizi çağırmışsınız.
Evet.
Aa, ne yapıyorsunuz?
Ay şilom. Şilom. Şilom.
Abi ya bunlar çok güzelmiş.
Evet.
Abi senin saçın çok komik. <laughs>
Yeni mi görüyorsunuz kız? Neyse, bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu arada e, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazın ne istiyorsanız. Bu arada e, İçimdeki Ses adlı dizi yaptım. Orada e, orada e, Dilara ve Ertuğrul da oynuyor. E, ve Dilara e, şey İçimdeki Ses adlı diziye bazenleri Cherry e, Cherry ve kardeşi
Asya ile oynayacağız. Asya ile.
o, e, filme girecekler. E, e,
Spoiler vermeyelim daha fazla istersen.
e, evet, başka herhangi bir dizi istiyorsanız e, like atmayı unutmayın ve yoruma yazın. Ve ev turu da gelecek.
Arkadaşlar e, bu arada şöyle söyleyeyim. E, bu videoyu beğenin. Evet, yorumda yapın. Paylaşın arkadaşlarınızla. Ve şey ne diyeceğimi unuttum. Ha, şaka videosunu da izleyin. Gerçekten çok komik oldu. Asya da var o videoda. Uhu.
Aa! Neyse o zaman görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.